Ne haber abilerim, ablalarım, kardeşlerim? Bugün sizlerle beraber Fall Guys'ta başkalarının yapmış olduğu mapleri oynayacağız. Evet, o zaman ilkiyle başlayalım. Evet, ilki Volcano Speak Clump diye bir şeymiş. Gayet güzel bir map gibi görünüyor. Başkası yapmış bunu, yani oyunun kendi tarafından yaptığı bir şey değil. Şimdi burada ne yapacağız? Yön burayı gösteriyor. Nasıl çıkacağız? Aa, platform şey diyor. Bu beni yolun sonuna kadar götürsün. Şurada iniyor. Buradan, buradan. Aa, çok güzelmiş lan. Güzel düşünce. Şuradan şuna, tamam. He, buradan böyle gidiyoruz. Tamam.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Tabii şimdi alışık olmadığımız mapler, o yüzden alışmak birazcık zor oluyor. Ama ben beğendim. Tasarım güzel. Güzel düşünülmüş. Bunun içine mi gireceğim lan? Öldürmez. Uy, kral. Uy, bir de şimdi bunun içine gireceğim. Girelim. Dur. Girdik. Tamam. Kayıyoruz. Ben bayağı beğendim yalnız bunu. İşte bu. Beğendim. Winner. Evet, ikinci map'imizin adı da Helikopter Helikoptermiş.
Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer.
Bunun neresi helikopter? He, her tarafta helikopterlerin gibi şeyler olduğu için. Şimdi burada iki farklı yol var. Bize burada adam iki tane seçenek sunmuş. Ya ortadan zor yoldan gidersin ya da şeyden. Ben ortayı seçerim kardeş. Ben zor yolları severim. Tamam, buradan slime'a değmeden gidiyoruz. Vay, bak güzel düşünmüş kardeşimiz de şunu. Bekleyin, ben yukarıdan. Ah, yukarıdan.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Bir şeyler oluyor buna. Aa, ben onu nasıl ayarlayacağım peki şimdi? Ah, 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 ah. Orası kırılıyor mu? Şey, sonra geri gelmiyor mu? Demek ki gelmiyor. Tamam, buradan gidelim. Bayağı güzel yapmış kardeşimiz yalnız. Güzel. Aa, onu görmedim ben. Tamam, buradan böyle hızlıca geçtik. Aşağıdan gidelim. Şu hızlandırmaları alalım. Düt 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 düt.
Dıt dıt dı. Çok güzel yapmışsın kardeşim. Winner. Beğenelim. Evet, üçüncü map'imizin adı El Super Bowl.
Futbolda esas olan güçtür çocuklar. Güç.
Neymiş bu? Şurada çekiç var. Direkten kendimizi çekice vurdurtalım. Dur, olmadı.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
İlla bunu yaptıracak değil mi? Heh. Tamam, çok güzel. Bu çekiçler dışında oyun yapmamış ki. Herkes çekiçle kolaylıkla geçer burayı. Ama burayı zor yapmışsın kardeş kardeş. Aa, tamam. Bunlar ne? Bastım. Aa, kayıyoruz lan, çok iyi. Tamam. Oy kral, güzel düşünmüş. Güzel düşünce de bitti. Tamam, bir tane daha var. Buradan bununla çıkabiliyor muyuz?
He, nah çıkan.
Çabuk şu meyvelere değmeden, artık değmez herhalde meyve. Güzel, güzel düşünce, beğendim. Düşünce güzel, konsept de güzel. Gerçekten uyumlu olmuş. Beğenelim. Evet, bunun adı Magma Crown diye bir şeymiş. Magma Crow diye bir şey ya da Crown artık nasıl okunuyorsa. Magma'yı anladım da sondaki ne onu bilmiyorum. Evet, vay bak bunun atmosferi daha değişik, daha tutkulu. Tamam. Aa, toplar geliyor. Bunlar slime toplar. Bunlar bize değerse büyük ihtimal ölüyoruz. Ah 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 ah. Tamam. Buradan nereye? Nasıl buraya girersem bana bir şey yapamaz. Tamam. Gelecek mi? Gelmiyor. Aa, aa. Tamam şimdi. Haydi bakalım. Aa. Dur bir dakika, şuradan yapayım. Ah, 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 ah. Sen misin daha büyük, ben mi? Çekiç.
Evet. Hayır hayır. Slime. Aa, ışını da direkt zaten tamam. İşte bu. Bu da güzel ama birazcık kısa olmuş ya. Yani bu neymiş? Box Hell to Heaven. Bak bu dikkatimi çekti, böyle defter, kalem, silgi gibi şeyler gözüküyor. Merak ettim. Oo kral. Lise çağını mı yansıttın? Ne yansıttın burada? Lise çağını yansıttı kral sanki. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bu kağıt bize gelirse acaba öldürür mü? Ah ah ah, slime'mış bu. Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Baya güzel düşünmüş adam. Çok iyi düşünmüş. Gerçekten güzel map yapanlar da var bu arada. Tamam, bundan çık. Güzel. Videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın abilerim, ablam, kardeşlerim de. Bunun buraya gelme amacı ne? Oy, slime'dan buraya geçiyoruz. Kralımız güzel düşünmüş. Buradan böyle geçeriz. Bir şey yok burada. Tamam. Ama gitgide zorlaşıyor bu dairenin büyüklüklere. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Ben direkt buradan gitsem. Aa, olmuyormuş. Yok. Aa, neredeyim lan ben? Ne oluyor? Dur bir dakika, bir şey buldum. Dur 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 dur. Bu beni nereye götürecek? Oo, ben map'in baya bir kısmını şu anda büyük bir kısaltma kestirme kullandım lan. Büyük bir kestirme kullandım ve bu çok iyiymiş bu arada. Tamam da ne olacak? Buna mı bineceğiz? Sana mı binmemiz gerekiyor? Oğlum ne yapmamız gerekiyor lan? Ah, evet buna binecekmişiz. Şurada atla kardeş, beni burada bıraktığın için sağ ol. Bu ne lan? Ne oluyor lan? Dur şuradan git. Tamam. Tamam, buradan da geçtik. Yalnız adam bayağı iyi kullanmış. Adam bayağı iyi kullanmış. Bayağı iyi kullanmasının yanında da hiç fark etmedi herhalde, bir kestirmeyi kullanmış oldu. Bu ne lan? Buna mı bineceğiz?
Helal olsun kardeşimize. Tamam. İşte bu kadar. Güzel. Kral, seninkini de beğeniyorum. Çok iyi yapmışsın. Helal. Ellerine sağlık. En beğendiğim şu anda seninki, onu söyleyeyim. Evet. Bakalım bununkinde ne varmış. Bu bayağı değişik bir şeye benziyor. Futuristic City. City diyorum ya, City. Futuristic City. Yani bir şehir ama nasıl bir şehir oldu? Ama bayağı güzelmiş lan. Şehri, atmosferi. Helal olsun yani. Gerçekten güzel mapler yapanlar var. Ah! Ulan senin yaptığın var ya. Ne oldu lan, şimdi de yapamadın. Burası cam. Ben buradan giderim ki. Nereye gitmemiz gerekiyor? Lan buradan geçecekmişiz aşağıdan. Tamam. Güzel. Ben ortayı tercih ederim. Bana ortaya getirsen. İşte bu kadar basit. Dur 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 dur. Tamam. Oradan nereye gideceğim? Oğlum. Oradan nereye gitmem gerekiyor? Buradan buraya geldim. Şimdi ne olacak? Buradan yana mı gideceğiz? İnsan bir tabela mabela bir şey koyar. Tamam, çok. Senin var ya. Heh, tamam. Oo, güzel yapmış kral. Kral! Kral, peki bunu düşündün mü yani? Ah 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 ah. Bir kestirme kullanacaktım da olmadı. Yani işe yaramadı. Hadi ben gittim, bay bay. Dın dırı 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 dırırın, dırı dırı dırı. Qualified winner. Beğenelim. Videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olun kardeşlerim.